İddaatahmin2.com sitesinin resmi kanalına hoş geldiniz. 15 Haziran 2020 tarihli günün kuponlarını sizlerle paylaşıyoruz. Uzman yazarlarımız yaptıkları analizler sonucu sizlere bu kuponu çıkarttı. Herkese bol şanslar. İlk kupon Macaristan Portekiz maç sonucu 2, oran 1.32. Fransa Almanya toplam gol sayısı 2.5 üst, oran 1.78, toplam oran 2.35. İkinci kupon Fransa Almanya karşılıklı gol var, oran 1.65. Macaristan Portekiz ilk yarı sonucu 2, oran 1.79, toplam oran 2.96. Sizler de yorumlarınızı mutlaka bizimle paylaşın. Her türlü önerilerinizi de paylaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bol şanslar.